Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltıya çubuk patates yapıyoruz. Gayet ince bir şekilde doğradık, şöyle gördüğünüz gibi. Çok ince. Bir de bu doğradığımız patatesleri böyle gördüğünüz gibi tuzlu suda bekletiyoruz kararmaması için. Size püf noktası.
Gayet güzel oluyor. Deneyin yani.
Püf noktası böyle kararmaması için tuzlu suda siz de bekletin doğradığınız patatesleri.
Şimdi patatesin yarısını doğradık. Doğradık hepsini. Şimdi birinci postasını atacağız. Şimdi ikinci postasını da ben şimdi doğruyorum. Hadi şimdi birinci postamızı atalım. Şimdi bezle kurutuyoruz patatesleri çünkü eğer kurutmadan atarsak bunlar çıtır çıtır olur.
Bir de yağ patlar.
Yağ patlar bir de.
Tamam.
Böyle şey yaptık. Birinci postamızı atıyoruz şu an. Evet, atıyoruz şu anda. Bakın böyle atıyoruz.
Gördüğünüz gibi yağ patlamadı.
Patlamadı çünkü kuruladığımız için.
Kuruladık.
Yani bu yöntemi uygulayın çünkü çok güzel oluyor. Aynı McDonald's'larda yediğimiz patatesler gibi olacak. Evet. Attık. Attığımız patatesleri şimdi çatalla düzenliyoruz.
Çatalla düzenliyoruz.
Bakın çok güzel oldu, ip incecik. Çok güzel.
İkincisi de baharatlı.
İkincisi de baharatlı yapıyoruz şu an.
Şöyle bu şekilde.
Bayağı güzel oldu. Birinci patateslerimiz de kızardı. Şimdi çıkartmaya geldik.
Şöyle çıkaralım.
Oo, çok güzel olmuş.
Yağını sızdıralım şöyle çıkarırken.
Bizim istediğimiz gibi olmuş yani. Bakın çok güzel.
Deneyin. Hiç pişman olmayacaksınız.
Böyle kamerada biraz şey gözükebilir yani. Kötü gözükebilir ama böyle yakından gözükünce güzel oluyor. Görünce.
Lezzeti de gayet güzel.
Evet.
Sizler de deneyin. Hiç pişman olmayacaksınız. Oğlum gösterme, göster.
Evet arkadaşlar. Şimdi döktük.
İkinciyi, baharatlı olanı.
İkinciyi.
Çatalla yay. Çuval mısın nesin?
Çatalla yayalım böyle. Çok güzel oldu ya arkadaşlar. Siz de denemeyi sakın unutmayın. Çok güzel oldu.
Şöyle.
Böyle hepsini de dökelim. Evet, baharatlımız da kızardı. Patatesle bu neydi bu? Sosis. He. Sosisten de kızarttık. <laughs> Ya bir an unutkanlık yaşadım resmen. Sabah çok erken kalktığım için o yüzden.